Arkadaşlar herkese kolay gelsin. Şimdi herkesin merak ettiği bir şey var. Fon perdelerde aksesuar takımı. Şimdi burada Rose aksesuar takımı dediğimiz, şurada gösterelim özellikle. Şöyle bir aparatı var. Buraya insanlar nasıl takılacağını bulamıyorlar. Bunu açıyoruz bu şekilde. Açtıktan sonra içeride vidanın geleceği yer var. Şöyle gösterelim. Buraya bildiğimiz bir tane yıldız başlığına böyle gelecek şekilde ayarlanılıyor. Bu şekilde şimdi dubelleyeceğim duvara. Özellikle şunu merak ediyorlar. Şöyle de bir tane dubelimiz var. Buna uygun, küçük, çok büyüğe gerek yok. Şimdi biz burada ne yaptık? Yer belirledik özellikle. Buradaki yer belirlemeyi neye göre yaptık? Şöyle. Yerden 1.20 santime yüksekliğini ölçtük ve buraya işaret koyduk. Burada gözüküyor. En olarak da şu şekilde ayarlıyoruz. En olarak da 10 santim idealdir. 10 santimden fazlası göze iyi gözükmeyecektir. 8 santime kadar da düşürülebilir. Ama ideali 10 santimdir bunun. Şimdi ben buna bir delik açacağım. Ondan sonra montajı göreceğiz. Şimdi arkadaşlar ölçtüğümüz, belirlediğimiz nokta. Şimdi bunu nasıl yaptığımızı da sizlere şöyle gösterelim. Ne kadar delik deleceğiz diye merak etmeyin. Şimdi delik deldik tahmini ve buradan olduğu gibi çıkarttım. Ve dubelimle ölçü yapıyorum. Dubelimden biraz daha maksimum 3 milim 4 milim daha fazla delmişim. Çok önemli değil. İdeal olması gereken nokta bu zaten. Şimdi dubelimizi deldiğimiz yere çakacağız. Şimdi burada bantımı çıkartayım. Orada delik var zaten. Şimdi dubelimizi çekici yardımıyla yerine yerleştireceğiz. Çok basit. Herkes evde yapabilir bunu. Şu an dubelimizi yerine yerleştirdik. Burada mevcut. Gözüküyor. Şu an yapacağımız işlem aksesuar parçası Bunu vidasıyla birlikte montaj yapacağız. Çok basit zaten. Gelecek düz yer zaten belli. Bu duvara montelenecek. Bu şekilde. Tamamen bu şekilde vidaya yerleştireceğiz. Yerleştirdik. Bunu dubele içine sıkacağız. Tornavida yardımıyla. Şöyle elimizle yerleştirdik. Gözüküyor zaten. Basit işlem bu. Bunu yapabiliriz. Bunu bu şekilde tornavida yardımıyla şu an ben iyicene sıkacağım.